İyi geceler. Deplasmanda da kazanma alışkanlığına döndüğümüz anda buradaki farklı galibiyetlerin, çok iyi oyunun, özellikle oyunun bazı bölümlerinde Galatasaray'ın oyununu da ön plana çıkarmak lazım, hakkını vermek lazım. Sadece atılan goller değil, yapılan varyasyonlar, birden ikiye, ikiden üçe geçiş, oyunu kaleden ta karşı kaleye kadar giden aksiyonları da hakkını vermek lazım. Dediğim gibi deplasmanda da kazanmaya başladığımız anda buradaki galibiyetlerin ve farklı sonuçların bir anlamı daha fazla olacaktır. Daha da fazla olacaktır anlamı. İnşallah işte tam takım bir arada olabilirsek ki bu arada biliyorsunuz işte Feghouli'nin sakatlığından dolayı 3 hafta olmaması fizik açısından tam ideal değil. Babel 52 gün sonra geçen hafta, evvelki hafta 10 dakika, 15, yarım saat, 45, 60 derken bazı oyuncularımızın bu durumu da eşit seviyeye gelirse daha iyi olacağız. Oyuncularımı kutluyorum. Muslera'nın dönüşünü sevinçle karşılıyorum. Bizim için önemli Muslera. Kalede olması, takımla beraber olması çok hoş bir şey. O bize güç veriyor. Bütün takım herkesi, oyuncular dahil tebrik ediyorum. Güzel bir geceydi inşallah. Zaten 3-4 günde bir maç oynuyoruz. Kolay değil herkes için ama kaybedilen puanların değerini biliyoruz. Elimizden gelenin en fazlasını yapmaya çalışacağız.
Hocam öncelikle tebrik ederiz galibiyetten ötürü. Muslera'ya değindiniz ama ben biraz daha detaylı sormak istiyorum. Bugün 10 sezon üst üste bir takımda yabancı forma giyen ilk oyuncu olmayı başardı. Bir rekor kırdı Fernando Muslera. Aynı zamanda Arda'nın bugün kaptanlığı verdiğini gördük Fernando Muslera'ya. O da zaten bu jestten bahsetti. Ve bu dönemde, sakatlığının bu döneminde bir de annesini kaybeden bir oyuncu. Bugün gerçekten büyük bir performansla döndü. Onunla ilgili daha detaylı görüşlerinizi alalım.
Tabii Muslera kolay bir süreç geçirmedi.
Ayağı kırıldıktan sonra bir de anneyi kaybetmek kolay değildi ama bunların hepsinin üstesinden geldi. Hepimiz de, bütün arkadaşları da, tabii ailesi de, burada onun bir ailesi. Bizim en büyük özelliğimiz ihtiyacı olan kim olursa olsun onları sevgiyle tedavi etmek. Gerek bizler, gerek arkadaşları, gerek antrenmandaki kaleci departmanındaki çalışanlar, antrenörlerimiz artı diğer kaleci arkadaşlarımız ve bizler onu her gün sevgiyle aramızda bu yaşadıklarını hissettirmemeye çalıştık. Takım da böyle olunuyor. Onun için ki daha evvel şöyle bir tespitte de bulunmuştum. Muslera bizim için sadece bir kaleci değil, kaleciden daha öte anlam ifade eden bir oyuncumuz diye. Onun isteyen gelişinde, transferini isteyen bizler 10 senede geçmiş bu arada, değil mi? 10 senede de Galatasaray'a çok...
Evet,
Başka kim başlattı?
Başkan Mustafa Cengiz.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayayım. İlk defa duyuyorum. Nerede? Nasıl?
Galatasaray TV'de hocam.
Aha, haberim yok. İlk sorunuz Omar'la ilgili.
Omar.
O daha doğrusu tek soru. Haberinden haberim yok çünkü. Omar tabii arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Yani Norveç milli takım kaptanısınız. Galatasaray'da çok mutlusunuz. Çok iyi oynuyorsunuz. Çok iyi niyetle çocuklarınızı ve ailenizi sevindirmek için bir eylemde bulunuyorsunuz ve böyle bir kaza geçiriyorsunuz. Bu Allah kimseye vermesin. Bu kolay bir şey değil. Ama ilk andan itibaren hepimiz yanındaydık. Demin nasıl Muslera'ya anlattığım bir örnek varsa hepimiz aynı anda yeni yıl, eski yıl demeden başına koştuk ve çok zor bir süreci insanlar ancak sevdikleriyle atlatabilirler veya o zor süreç ancak öyle azalabilir veya dayanabilirsiniz. Onun için de bir saniye bizden birinin olmadığı bir hastane yaşamı olmadı. Hepimiz sırayla veya hep beraber orada olduk. Burada Hep unutuyoruz. Ama sık sık söylememiz lazım. Doktorlarımıza, hastanemize çok teşekkür ederiz. Hakikaten onlar da seferber oldular. Her türlü kontrolü veyahut da yapabileceklerinin her şeyini fazlasıyla yaptılar. Ömer ve ailesi Galatasaray ailesinin ne olduğunu da gördü bu arada. Büyük Galatasaray ailesinin ne olduğunu da gördü. O ailemizin Muslera gibi bir parçası. Bugün de hayatımda gördüğüm belki de en anlamlı sahnelerden bir tanesiydi. Aniden antrenmandaydık biz gündüz 12'de. Aniden kardeşiyle beraber içeri girdi. Bütün takım hiç öyle bir spontane gelişen bir şey. Birdenbire bir alkış reaksiyonu gösterdi ama nasıl içten hepimiz ve o daire küçük küçük daraldı ve kucaklaşmalar başladı. Birkaç kelime söylemek istedi. O da söyleyemedi. Ağlamaya başladı. Hepimiz ama kötü olduk. Ama bu böyle sadece üzüntüyle karışık bir şey değil. Sevinçle, gururla öyle bir anlam taşıyan bir ortamdı. Sonra antrenman devam ederken ben onu aldım. Arkadaşlarımla birer çay kahve içmek için onlara misafir. Biraz konuştuk. Gayet iyi. Yüzünde Allah'a şükür dediğim gibi işte hastanede bize 10 gün içerisinde yüzündeki yanıklar